Biraz önce bana dedi ki Adnan Bey haberi okurken iyi bir teknik eleman işsiz kalmaz Türkiye'de. Şimdi mesela Vakıflar Genel Müdürlüğü, siz kocamansınız ve çok tarihi ve çok büyük bir kurumsunuz. Ve çok prensipli ve düzgün çalışan bir kurumsunuz. Mesela siz ne gibi elemanlar alıyorsunuz? Yani mimarlara, iç mimarlara, mimari restorasyondan mezun kişilere ihtiyacınız var mı önümüzdeki dönemde?
Bizim bu restorasyon sürecimiz bu bağlamda hatta artarak devam ettiği sürece biz eskisinden daha fazla teknik elemana ihtiyaç duyuyoruz. Şöyle bir yapısı da var. Okul vazifesi de görüyor bizim Vakıflar Genel Müdürlüğü. Yani bizde kendisini yetiştirip piyasada özel işini yapanlar var. Bir, ikincisi başka kurumlara bizden gidenler de var. Bu anlamda Vakıflar Genel Müdürlüğü gerçekten teknik elemanlar açısından önemli bir kurum. Artı şunu ifade edeyim. Biz kurum olarak sözleşmeli aldığımız bütün personelin tamamını teknik elemanlardan alıyoruz. Yani mimar, mühendis, restoratör, tekniker o anlamda tamamını teknik eleman olarak alıyoruz sözleşmeli personel aldığımızda. Ama kadrolu personel aldığımızda da işte Devlet Personel Başkanlığı'nın bize vermiş olduğu kadrolarla sınırlı olmak şartıyla onun da hemen hemen %70-80'ini teknik eleman olarak alıyoruz. Geriye avukat ve uzman istihdamı kalıyor. Orada kullanıyoruz ama bizim için gerçekten tarihi yapıların korunması, geleceğe taşınması, yaşatılması çok önemli bir misyon. Bu vakfiyenin de gereği. Artı biraz önce de söyledim, yurt dışına da açıldık. Eğer biz teknik eleman kapasitemizi zenginleştirebilirsek bu anlamda çalışıyoruz. Burada sıkıntımız verilen kadro sayısının sınırlı olması. Şimdi öğrencilere şunu da ifade edelim. Namütenahi bir istihdam söz konusu değil. Sonuç itibariyle kurum, Devlet Personel Başkanlığı her bir kurum için bir kadro, norm kadro standardı var. Ve her kurum her yıl o kadro sayısınca eleman alıyor.
Evet.
Buradan da biz seçici davranıyoruz ister istemez. Daha donanımlı, daha bilgili kişileri seçip alıyoruz. Ondan dolayı da ama ne zaman ki bizim bu kadro sayısını arttırmaya yönelik, çünkü ihtiyaçlar, yaptığımız işler bu kadro sayısının arttırılmasını gerektiren mahiyette. Onun için de bu sene inşallah tahmin ediyorum ki kadro sayımızı öngörülenin çok daha üstünde, yani en az 3-4 kat üstünde bir kadro alarak bunu gerçekleştireceğiz ve ben inanıyorum ki tamamına yakınını da biz yine teknik eleman istihdamına ayıracağız.